Eğirdir Altınkum plajında bir vatandaş gölün ortasına sandalyeyi koymuş, fotoğraf çektiriyor. Böyle bir lüks yok. Göl harika donmuş. Şu anda Altınkum plajındayız. Gördüğünüz gibi insanlar gölün üstüne sandalye atıp keyif yapabiliyor. Fotoğraf da çektiriyorlar. Bu manzara kaçmaz. Tuğrul Bey, sandalyede oturan Emrah kardeş. Halil kardeşim, Kıbrıs'a selamlar. Bu manzarayı kaçırdım bak.